Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft indirmeyi öğreteceğim. İlk öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımıza download 1 1737 mediafire.com yazıyoruz. Sonra Enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Benim iniyor şu an. Şu an iniyor. Ben de indi önceden. İptal edelim, bunu göstereyim hatta. İndirenlere geliyorum arkadaşlar. Minecraft 1.7.2. Ha, burada var. Burada Minecraft 1.7.2'ye giriyoruz. Bunun masaüstünü açıyoruz ve oyun açılıyor. Bu o kadar basit ki. Bunu yapmak çok basit işte. Daha sonra tekrar videomuzda oluyoruz. Bu arada Java soracak. Java'nız yoksa Java indirmeyi göstereyim. Şuraya Java indir yazıyoruz. Java, affedersiniz arkadaşlar. Java, bir saniye. Java indir yazıyoruz. Java indir yazıyoruz. Yazılım indir. Buradan indirebiliriz arkadaşlar. İlk çıkan şeyden indirebiliriz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.